Ders boşmuş lan. Evet çocuklar, şimdi sınav sonuçlarını okuyorum. Bilal 100, Buse 80, Doruk 12. Hocam ben 12 aldığıma inanmıyorum. Kağıdımı kontrol etmek istiyorum. Oğlum senin kağıdını kontrol etmeye gerek yok. Sen zaten 12 almışsındır. Hiç kontrol etmiyorum. Semih 70.
Okul ortamını özlemişim ya. Yaz tatilinde hep evdeydim. Canım çok sıkılmıştı vallahi. Bu okul ne zaman bitecek ya? <laughs> Bıktım bıktım. Kanka ben dün yokken bir şey oldu mu? Kanka sınıfta kavga çıktı. Ahmet de okuldan atıldı. Üstüne okula hemşireler geldi. Herkes aşı oldu. Sonra öğretmen 20 sayfalık ödev verdi. Başka ne vardı? Lan oha, bir gün gelmedim sadece, bir gün.
Oğlum.
Efendim.
Oğlum.
Ha. Anne. Anne ne oldu? Niye seslendin?
Tamam, bir şey yok, hallettim.
Aa oğlum hoş geldin. Okul nasıl geçti bugün, eğlendiniz mi bakayım? Evet babacığım, çok eğlendik. Bugün atomu bulduk okulda. Oo güzel güzel. Yarın ne yapacaksınız bakalım okulda? Okul mu? Hangi okul? Evet çocuklar, yarın herkes okula bağış yapmak için yanında 30 TL getirsin. Baba, okula bağış yapmak için yarın herkesten 50 TL istediler.
Evet Doruk, kalk bakalım tahtaya. Sözlü olacaksın.
Ne? Sözlü mü? Aa, kalbim! Evet Doruk, kalk bakalım tahtaya. Sözlü olacaksın. Ne? Sözlü mü? Yeter artık hocam. Ben sözlü olmayacağım. Kalkmayacağım. Ne demek kalkmayacağım lan? Ya kalkmayacağım işte. Şimdi gösteririm ben sana kalkmamayı.